Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lobide silah nasıl gösterilir onu göstereceğim. Tabi bunu yapmak için öncelikle bir tane anonslu silahınızın olması lazım. Bir tane de normal silah. Bakın gördüğünüz gibi şu lobide göster işaretinin olması lazım. Ve şunu kuşandım. Şimdi size bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle şu işareti kaldırıyoruz. Sonra hızlı bir şekilde şuna tıklayıp ve öbür silahımızı kuşanıyoruz. Bir daha hızlı bir şekilde. Bakın gördüğünüz gibi lobide göster işaretlendi. Ama biz bu silahı kullanıyoruz. Şimdi bir de bunu eğitim alanında göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anonslu olmayan silahımızı lobide gösterebiliyoruz. Bu tarzda daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.